Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Aleykümselam Çeliçi Abdullah. Hoş geldin. Hoş buldum. Senden istediklerimi getirebildin mi? Getirdim, getirdim de. Ne yapacağını diyeceğim mi? Boşlukları kapatacağım Cirici Abdullah. Boşlukları kapatacağım. depremde mi olmuş bu? İyi de deprem... Evime dünya sızıyor Cirici Abdullah. Bu boşluğu görüyor musun? Bu boşluktan evime dünya doluyor. Yakında burada bana yer kalmayacak. Her yer dünya ile dolacak. Dünya mı? Işık değil mi bu muhterem? Hem kabura da gerek yok. Bak eşeğin mezarına güneş doluyor. Güneş ha bu delikten girmiş, ha kalburunla gelmiş. Farkı Hı. ne ki? Bunu bana sen mi diyorsun Çirşçi Abdullah? Yapma bırak. Ben kendim kapatırım. Ben seni kalbi açık zannettiydim. Sen de kapatmışsın. Gönül odaların dünya dünyayla dolmuş seninle baktığını göremiyor. Ben görüyorum zannettiydim. Bu kalbur... ...eleği var. Güneşi doplarken dünyayı eliyor. Bu kalburun süzgeçlerinden... ...dünya süzülüp gidiyor. Bana dünya lazım diyecek Cihci Abdullah. Bana saf ışık lazım. Ama bu ışık saf değil insanların kirlettikleri var. Havada, her yerde. İnsanların hırslarıyla, kinleriyle, nefretleriyle... ...doymak bilmeyen iştahlarıyla kirlettikleri hava var, dünya var. Bu ışık... ...onlardan gelen ışık bile temiz değil. Oyalama beni. Çok işim var benim. Burayı kapatmam lazım. Evime dünya doluyor. Oyalama beni. Çok işim var benim. İzin ver. Ben de kendimi onarayım. Hatamı telafi edeyim. Ben kapatırım bu deliği. Sen evini ışıksız bırakma. Al kalburunu güneşine taşı. Sen bakma bize. Kalbimiz körelmiş bizim muhterem. Sen bakma bize. Kalp Boşu kabul etmez Şirci Abdullah. Kalp boşu kabul etmez. Dünya sızı verir orada. verir.